Birinci satır sıfırın sıfırlısı, ikinci satır birin sıfırlısı virgül birin birlisi, ikinci, üçüncü satır ikinin sıfırlısı, ikinin birlisi, ikinin ikilisi. Bu şekilde gidiyor, onuncu satıra kadar yazmış. Ali kardeşine Pascal üçgenini kavratmak için şu soruyu sormuştur. Söyle bakalım Melih, tek numaralı satırların en büyük terimlerinden oluşan bir sayı dizisi oluştursaydık bu dizinin elemanları ne olurdu? Melih abisinin bu sorusu üzerine işlemler yapıp doğru sayı dizisini bulmuştur. Melih'in bulduğu sayı dizisi hangisidir diye soruyor. Şimdi sıfırın sıfırlısı burada tektir zaten, en büyük budur. bir. Burada en büyük ifade arkadaşlar hangisidir? ikinin sıfırlısına baktığımız zaman bir, ikinin ikilisi de birdir. ikinin birlisi kaçtır? ikidir. O zaman bir olacak, iki olacak. Olmayanları bir eledik. Sonra kaçıncı satıra geldik arkadaşlar? beşinci satıra. beşinci satır nedir? dördün sıfırlısı virgül dördün birlisi. dördün ikilisi, dördün üçlüsü, dördün dörtlüsüdür. dördün sıfırlısı ile dördün dörtlüsü aynı. dördün birlisi ile dördün üçlüsü aynı. Demek ki buranın en büyüğü nedir? dördün ikilisidir. dört çarpı üç bölü ikiden ne yapar? altı yapar. Bir sonraki ifademiz ne olacak arkadaşlar? altı. Zaten gerisine bakmaya daha da gerek yoktur. Cevabımız ne deriz? A seçeneği diye söyleriz.